Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte dünyadaki en şanslı insanların olduğu videolara bakacağız. Eğer kanalıma abone değilseniz kendinizi çok fazla şanslı sanmayın. Şaka. Yine de abone olun. Ücretsiz çünkü. Beni bir de Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde dünyadaki en şanslı insanlar kimlermiş hep birlikte görelim. Şöyle canlı şeyler beni hafif ürkütmüyor değil gerçekten. Allah, oha. Abi bence iyi tarafından bak, bayağı şanslısın. O gözüne falan da gelebilirdi yani. Yapma, bunu yapmış olamazsın. Burun kılların için gerçekten bu gerekli miydi abi, abla? Evet. Aa, nasıl alacağız? Nefes de alamıyor. Çok sıkıntılı bir süreç. Hadi. Çıkacak mı bugün inşallah? Ve şu an görüntüsü gerçekten e, bayağı tiksinç değil mi sizce de? Sanki abinin sümükleri dışına fışkırtmış ve orada yapışmış gibi. Evet. Lütfen biri bunu çıkaracağını söyleyebilir mi? Hadi. Lütfen hadi çıksın artık. Niye göstermediniz çıktığını? Umarım kurtulmuştur. Her buz gördüğünüzde bu hareketi yapıyorsunuz değil mi? Ben net yapıyorum şu olay ama demek ki yapmamamız gerekiyor. Şuna bak, abinin parmağı kırılmış. Aa, hayatımda hiç kırık bir parmak e, grafisi görmemiştim. Gerçekten kötü görünüyormuş ya. Üzüldüm vallahi. Şimdi fırın kullanımında şöyle bir olay vardır. Bir şeyleri tepsiye koymadan fırın içine koymayız. Abi de mükemmel bir şekilde gerçekten evet. Oh, biraz da dolap yesin pizza. Hep biz mi yiyeceğiz ya? Bir de o şimdi kaşarla kaşarlar yere yapıştı. on saat silsen temizleyemezsin var ya bu görüntüyü. Uzak Doğu'da böyle bir müzik aleti var ya, bu beni deli gibi rahatlatıyor bu arada. Abla sanırım ama şu an bazı işlemleri yanlış yapıyorsun gibi. Ciddi olamazsın ya. Bir de bunlar pahalı diye biliyorum. E bu kız hiç şanslı değil ki. Bayağı şanssız yani. Şu an biz yanlış videodayız sanırım. Ha, eğer onu kırıp parasını ödemeden kaçtıysan o zaman şanslısın. Ama tabii ki de böyle şeyler yapmıyoruz. Umarım yapmamışsındır. Oha, bu nasıl bir görüntü böyle abi? Ha, bizi mi kandırdın şu an? İnanılmaz. Bacağını oraya sokmayı nasıl becerdin? Gerçekten çok merak ettim ya. Acaba orası eskiden de var mıydı yoksa sen bacağını sokarak bir Hulk olarak kendin mi kırdın o yeri? Böyle bir olayı merak ettim şu an. Bir horoz tarafından kovalanıyor musun? Ne yapıyorsun sen de? Aa, hayatımda ilk kez bir horozun kovaladığını ve saldırdığını görüyorum gerçekten. Ama babam bir kere anlatmıştı, horozlar saldırıyormuş, evet. Şu görüntülerden sonra kazların yanına nasıl yaklaşmıyorsam horozların da yanına o kadar yaklaşmayacağım. Araba anahtarı ama açılmıyor mu kilidi? Nasıl? <gasps> Ana. Aha. <laughs> Evet ya orada sıkışıp kalırsa o ve nasıl döndürüyorsun onu? Pense yardımıyla. Allah. Bence bu abla bayağı şanssız biri de gerçekten onun içine nasıl sıkıştın ya? Hayret bir şey. Zıpladın herhalde. Abla sana bir haberim var. Ee, o oyun alanı genellikle çocuklar için ya. Ama böyle saçma yerlere sıkışan insanların videosuna da baktığımız zaman hep büyük insanlar oyun alanlarına sıkışıyor. Çocukluğumuzu yaşayamamışız. Ranch sosa alerjim varmış ve şu an arkadaşların bir sürpriz yapıp sana... Hayır, pizzacı numarasını mı yazmış? Ranch sosla mı? Çok sağ ol ya, bunu yersem bir daha pizzacıya da kavuşamayacağım. Pizza da yiyemeyeceğim.
Suratına slime mi yapışmış? Hii, Allah! Slime canavarıyla dövmüş. Şu parmaklarınızı olmayan yerlere sokuyorsunuz. Ondan sonra böyle sıkışıyor işte. Nasıl çıkacak? İki, iki parmağı da sokmuş ya. Abla neden böyle bir şey yaptın? Gerçekten aşırı komiksin şu an. Bir yağ falan dökün. Kolonya molonya varsa tereyağı, sıvı yağ, bulaşık deterjanı, onların hepsi iş görür. Polis gelmiş, inanamıyorum. Polisin gerçekten sıkışan parmakları kurtarmaktan daha çok önemli işleri var ya. Neden devletin polisini böyle şeylerle harcıyorsunuz? Hiçbir şekilde binmeyeceğim bir ortam burası. Kesinlikle ve yağmur başladı. Aşırı keyifli ve eğlenceli ya. Hem çığlık atıyorsun hem yukarıdan fırlıyorsun hem de yağmur yağıyor. Gerçekten onda on bir ortam. Ay, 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 düşecek mi? Evet, <laughs> çok güzel ya. <laughs> Tavşanın saçını yedi. Senin evcil bir tavşanın var ve tavşanın saçını mı yedi? Evet, tavşan alma hayallerim suya düştü bu görüntülerle birlikte. Çok güzel ama bu bayağı korkunçmuş. Kırmızı gözlü mırmızı gözlü. Yapma yapma, ne kadar saçma bir deney ya bu. Çıktı mı? Al işte ya. Bak, telefonun yok. Aa, İşte iş güvenliği bu kadar önemli. Ay abi eğer gözlük takmasaydı o göz gitmişti. Çok korkunç. Bir dakika, hayatında uçan bir martıyı nasıl yakaladın sen şu an ya? Hem de arabanın içinden. Bu nasıl bir ortammış? Bayağı güzel. Orada sallanmak istedim şu an derken abla eğer kaçmasaydı suların içinde boğulacaktı. Aa, anam, aa, aa, hayatımda gördüğüm en cool hareket olabilir yalnız bu. İyi ki video çekmişsiniz, hayatta inanmazdım yoksa. Su kaydırağı çok hiç sevmem. Allah! Aa, son anda kurtuldu. Bu dünyanın en şanslı çocuğu olabilir şu an. Balina el mi salladı sana? Aşırı kocaman olması peki. Aa. Bir video için hayatını tehlikeye atar mıydın? Abi aferin, yoksa bir daha tuvalete gidemeyecektin ya. Hollywood. Oo. Ay ablanın kafasından teyit geçti. Peki arkadaki Darth Vader nedir pardon? Hani ateşe ayılar gelmiyordu? Yalan mıymış? Bayağı yanında şu an. <laughs> Çiğ et yeme bak, orada ateş var, ateşe koy öyle ye. Sanki bir köpke senin bacağını yalıyormuş gibi bir görüntü vardı. Burası nerede acaba? İddia ediyorum Avusturya'da ya. Şu olaya bakın. Arabanın üzerinden atlayan bir geyik mi? Bence sen dünyanın en iyi atletlerinden bile daha atletik olan bir hayvan ya bu. Aa, aa birinin telefonu düşmüş. Geçme sakın, geçme. Oha, gerçekten tam olarak helal parayla alınmış bir telefon bu ya. Suyun üzerine telefon düşmüş ve hiçbir araba yanından geçmiyor. Bu nasıl mümkün olabiliyor ya? Artık sokaklarda yürümekten de korkacağız demek ki. Şu hale bakın, adam bastığı anda yer yarıldı ya. Biraz gerildim evet. Sosyal fobi yükleniyor şu an. Ama bu nasıl bir yetenek pardon. <laughs> <laughs> Ay çok korkunç. Bayağı başarılı. Hiçbir şekilde düşmemesi peki. Garajdan çıktık ve buzlu bir yol. Oo, biraz drift atalım. Oha! <laughs> Muazzam bir video. Evet, uzaktan kumanda yerine çatanızı mı kullanıyorsunuz? Nasıl ya? <laughs> Abinin kafasına bottle flip yapıyoruz ve gerçekten bayağı başarılı. Ve burada bir fotoğrafçı abi var ve goriller onun yanında. Acaba ölü taklidi falan mı yapıyor? Belgesel fotoğrafçılığı tam olarak böyle mi çekiliyormuş? Şu an aşırı saygı duydum ya. Şuna bakın. Abinin cesareti onda yüz falan yani. Yanımda maymunlar duracak ve ben kamerayı şöyle tutacağım ha. İmkansız. İmkansız. Evet. Yok yok yok. Aha, aha. Aha, çıngıraklı mı bu ne ne? Kobra yılanı falan mı? Dile bak. Allah. Timsahla aynı anda yüzen biri mi? Bu arada timsahın dişleri ne kadar büyükmüş ya. Abla ne yapıyorsun? <gasps> Dalış yapan bir ablamız. Dal bakayım ne var aşağı. Aha orada ne? Köpek balığı mı? Evet, işi bırakıyorum, bay bay. O kadar yakın bir şekilde arabanın kapısını açtın ki o kaldırıma değecek diye altımı ettim şu an ya. Yolda yürüyorsun ve kendi kendine yuvarlanan senin kafana gelecek olan bir tekerlekten teğet geçiyorsun. Kesinlikle sadakan tutmuş abla. Drone mu? Abinin kenarından mı geçti drone? Yamaç paraşütü mü? Uçak aşağısından mı geçiyor? Öyle bir yamaç paraşütü. Ve ipin yanından teğet geçiyor. Allah. Ya seni de götürseydi uçardın. <laughs> Harbi uçardın. Uçmayı öğrenirdin. Çok iyi. Küçüklüğünüzde bu olayı yaşadınız mı? Bir kere bile olsun. Umarım yaşamayanlardansınız. Yani şanslısınızdır. Ben yaşamadım ama düştüm. Hmm. Bir dakika. Otel odasında kahve alırken arkasında bir sürü para mı bulmuş? Başınıza böyle bir şey gelseydi ne yapardınız? Ay, cevabının hiçbir şekilde etik olmayacağını biliyorum yorumlara. Parayı alır mıydınız yoksa oradaki birilerine verir miydiniz? Bundan sonra her gittiğim otelin kahve bölümüne bakacağım. on beş mil boyunca arabanın anahtarıyla birlikte mi gittin? Ve o anahtar hiçbir şekilde düşmemiş. Vay be. Harbiden o kadar şanslısın ki şu an. Bir piyango bileti falan al ya. Ne tutar yani. Tamam, on üzerinden on şanslık bir durum ya bu. <laughs> Süper. <laughs> Ama pastayı yemediniz, o kötü oldu şimdi. Bence siz bir cin falan olmalısınız beyefendi. Bu nasıl bir yetenek? Otomat yeteneği bu abi, inanılmaz. Bir sürü oyuncak aldı ya. Oha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte dünyanın en şanslı insanların olduğu videolara baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.